Nereden geliyor demiştin?
Yoldadır canım, meraklanma.
Ne oldu Yeşim?
Hay Allah! Ben nasıl da unuttum. Benim hemen bir yere gitmem gerekiyor.
İyi de Asuman gelecek şimdi.
Biliyorum biliyorum ama çok önemli bir randevum vardı. Tamamıyla aklımdan çıkmış. Siz de yalnız kalırsınız. Fena mı işte? Ne işin var senin burada? Neden anlamıyorsun beni? Ya sana kaç kere söyledim benim peşimi bırak diye. Beni yeteri kadar rezil ettin zaten. Bırak peşimi!
Dur bir dinle. Allah rızası için bir kere dinle.
Hayır, dinlemeyeceğim.
Bir kere dinle.
Yürü, yürü diyorum. Beni dostlarıma rezil edemeyeceksin.
Kızım.
Yürü!
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Yeşim nerede? Beraber değil miydiniz?
Bir işi çıkmış. Apar topar gitti. Otursana. İyi misin sen? Neyin var? Bebek olayı yüzünden mi? Neden hala bu kadar üzgünsün? Asuman, lütfen. İzin ver yardımcı olayım.
Bana kimse yardım edemez. Geçmişte yaptığım hataların bedelini ödüyorum.
Bana güvenebileceğini biliyorsun değil mi? Anlatmak istersen dinlerim. Hem paylaşmak iyi gelecektir.
Menderes beni çok kırdı. Ne yapsam olmuyor. Sanki yokum. Hiç yaşamıyorum ben sanki.
Ne demek bu?
Kocam beni hiçbir zaman sevmedi. Öyle aptalım ki. Bir gün beni kabul eder diye bekledim. Ama sevemedi beni işte. Ne yapsam olmadı. Ona canımdan can verdim.
Nasıl?
Ona böbreğimi verdim. Ama şu kadar değerim olmadı gözünde. Ben onun için doğmasını istemediği bir çocuğun annesiyim. İşte hepsi bu. Düşünebiliyor musun? Yıllardır yaşadıklarım koca bir yalan.
Gel. Hadi. Bir zamanlar bu tepeden baktığında bambaşka bir İstanbul seyredilirmiş. Ama şimdi zaman her şeyi değiştirdi. İstanbul'u da değiştirdi. Gökdelenlerle binalar arasında İstanbul nasıl da çaresiz.
Ve yapayalnız.
Olacaklara da olanlara da engel olamayız biz. Dünle hesaplaşmayı, yarın olacakların peşinden koşmayı bırakmalıyız Asuman. Mutluluk sadece yaşadığımız şu anda saklı.
Senin sırrın bu mu yani? Bugünü yaşamak mı?
Bir sırrım falan yok. Sadece cesaretim var.
Ne cesaret.
Bugünün kıymetini biliyorum. Geçmişten de, yarından da kurtuldum. Özgürüm yani. Mesela şimdi, tam şu anda seninle o kadar mutluyum ki. Dünyanın en güzel şehrine, bu şehrin en sıcak kadınıyla beraber bakıyorum.